Hoş geldin. Rahat edebileceğin bir yere otur veya uzan. Burnundan derin bir nefes al, birkaç saniye tut ve tüm sıkıntılarını atarcasına burnundan nefesi geri ver. Bu işlemi tam 2 kez daha tekrarla. Bu çalışma ikiz alevin veya dual ruhun ve sen ve aranızdaki cesaret için hazırlanmıştır. İkiz alev ve dual ruh yolculuğunda en çok birbirinize karşı cesaretiniz kırılır. Aradaki çekim o kadar güçlüdür ki iki taraf da bu çekimden çok fazla etkilendiği gibi özellikle bir taraf büyük bir cesaret kaybı yaşar. Bu cesaret gerek birbirlerine adım atma cesareti olsun, gerekse kendi içsel yolculuklarında cesaretli olmak olsun, hepsini içerir. Bu cesareti kıran geçmiş yaşantıda veya bu dünyadaki geçmişte bugüne uzanan blokajlardır. En temelinde ise özgüven eksikliği vardır. Bu çalışmayla bu blokajların çözülmesini tetikleyecek ve daha cesur olma enerjisine geleceksin. Hem sen hem de diğer yarın. Bu sebepten dolayı vücudunu tamamen rahatlatman gerekir. Derin bir nefes al ve ver. Burnundan derin bir nefes alıp nefesi ağzından geri vererek nefes meditasyonuna devam et. Burnundan derin bir nefes al, ağzından geri ver.
Tıpkı bu şekilde biraz devam et. O esnada ben sana Hazreti Mevlana'nın Ağıt şiirini okuyacağım. Ben şiiri okurken sen nefesi alıp vermeye devam et. Tıpkı az önce anlattığım gibi burnundan derin bir nefes al ve ağzından nefesi geri ver. Ağıt. Göz gamın ne olduğunu bilseydi, gökyüzü bu ayrılığı çekseydi, padişah bu acıyı duysaydı, göz gece demez, gündüz demez ağlardı. Gökler yıldızlara, güneşle, ayla, gece demez, gündüz demez ağlardı. Padişah bakardı önüne, tacına, tahtına, tolgasına, kemerine, gece demez, gündüz demez ağlardı. Gül bahçesi güzün geleceğini duysaydı, uçan kuş avlanacağını bilseydi, gerdek gecesi bu özlemi görseydi, gül bahçesi hem güle hem dala ağlardı. Uçan kuş uçmaktan vazgeçer ağlardı. Gerdek gecesi öpüşmeye, sarılmaya ağlardı. Zaloğlu bu zulmü görseydi, ecel bu çığlığı duysaydı, celladın yüreği olsaydı, Zaloğlu savaşa, yiğitliğe ağlardı. Ecel bakardı, kendine ağlardı. Cellat yüreği taş olsa ağlardı. Kumru başına geleceği duysaydı, tabut içine gireni bilseydi, hayvanlarda bir parça akıl olsaydı, kumru selviden ayrılır ağlardı. Tabut omuzda giderken ağlardı. Öküzler, beygirler, kediler ağlardı. Ölüm acılarını gördü tatlı can. Koyuldu işte böyle ağlamaya. Olanlar oldu, gitti dostum benim. Şu dünya bir alt üst olsa, ağlasa yeri var. Öylesine topraklar altında kalmışım.
Vücudunun tamamen rahatladığını hissediyorsun. Artık dilediğince burnundan nefes alıp vermeye devam edebilirsin. Şimdi ikiz alevinin veya dual ruhunun yüksek benliğinden senin yanına gelmesini rica et. Yanına geldiğini hissediyorsun. Karşılıklı duruyor ve el ele tutuşuyorsunuz. Gökyüzünden sarı bir ışık etrafınızı sarmaya başlıyor ve sizi kocaman bir dairenin içine alıyor. Sarı ışığın midenizden girip çıktığını imgele. Dairedeki sarı ışık midenize dolmaya başlıyor. Şimdi senin midenden sarı ışık diğer yarının midesine doğru uzanıyor. Diğer yarının midesinden sarı ışık senin midene uzanıyor. Mide çakranın aktifleştiğini hissediyorsun. Her tarafın sarı ışıkla dolu. Şimdi şu sözleri devamlı olarak tekrarlayacağız. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum.
Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum.
Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum.
Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Ben cesurum. Sen cesursun. Biz cesuruz. Cesaretimizi kıran tüm blokajlardan şimdi arınıyoruz. Bu olumlamaları okudukça sarı ışığın daha da kuvvetlendiğini, daha da çok parladığını hissediyorsun. Artık blokajların arınması aktifleşmiştir. Dilersen bu meditasyonu 21 gün boyunca her gün tekrarlayabilirsin. Daha etkili olacaktır. Şimdi usulca diğer yarından vedalaşıp derin bir nefes alıp meditasyonunu sonlandır.